Selam, videoma hoş geldiniz. Bir videomuza da başladık. Bu <clears throat> bugün bir şey fark ettim. Gun Game yok. Hangi it onu kaldırdı? Döveceğim onu. Neyse, ben bir Gun Game'ime gireyim. En sevdiğim oyun türüdür bu arada. Bu arada abone oldunuz mu? Abone olmayan gay. Abone olun lan. Bir de like var, yorum, paylaşma falan filan. Benim videolarımı editleyebilirsiniz. Beni, beni ünlü yapabilirsiniz mesela. Oha lan, kazanan la kazanan takımı seçmişim. Kazan. İşte ben be. Herkesi ben öldürdüm. Gördünüz değil mi? Kayıtları var. Herkesi ben öldürmüşümdür kesin. Aa, ne diyor? Aa, ayıp ayıp ya. Hiç hiç utanma, saygı maygı hiçbir şey yok bu arkadaşta. Aa. Es saplı. Adam ol kardeş. Sesi birazcık açayım ya. Nasıl indim? Orayı görmediniz. Görmediniz. Göreni döverim. Aa, ne kadar ne kadar saygısız. Öf. Tam bir sigma. Aferin. Beni hiç korumayın zaten. Tamam mı? Kalayım. Şurada video çekiyoruz ya. Şimdi ben öldüreceğim. Öldüreceğim. Adam olacağım. Sapla. Ben yattım ama ya. Bana ne ya? Ya hile var ya. Abi e, soru. Oğlum pompalıyla vuruyor, ölmüyor. Tabancayla nasıl tek atıyor bunlar? Hile. Hile. Bak direkt kırmızı taraf hile. Dümdüz hile. Sinir olmaya başladım dostum. Ya bu tabancadayım.
Hala bu tabancadayım ve bu beni dünyanın en sinirli insanı yapmaya falan çalışıyor. Abi dövme abi. Allah rızası. Abi ben sana bir şey mi yaptım abi? Abi söyle abi. Lan it. Onu ben öldürecektim. Sigma adamı Sigma vuruşla öldürürler. Aa. Kendime bir korkarım. Adam oğlum. Bu arada bir Furkan'ı geçmişim. Ya şu hizalamayı bir düzeltin oğlum. Hangi akıllı bu oyunu yaparken şu hizalamanın ok gücünü tespit edememiş? Oğlum sıkarken niye bu tabanca havaya kalkıyor? Ben belki çok kaslıyım. Havaya kalkamıyor belki. Nereden biliyorsunuz? Dark sıfır iki. Nasıl? Nasıl abi? Adam keskinle dövüyor ya. Ben G G'yim kardeşim. Adam öyle yavaş yavaş geçiyor. Git ya. Ben de hiç tarımın var mı sanki? Kardeşim bak beni iki defadır oradan öldürüyorsun, seni bir öldürürüm. Lan nasıl nasıl? Nasıl tek kurşun? Adamlar bana full fokus ben. Full fokus ben. Ya bunlar nasıl tek atıyor? Hile, kesin hile. Eminim. La vurma bir vurma. İt. İşte benim oğlum. Türkiye askeri mi? İşte beni.
Sıkmazsa sevinirim. Evet shot. Bu arada benden o kadar şey beklemeyin. Ben pro oyuncu değilim. Bir elimi zaten iki iki buçuk gün önce çarptım. Öyle bir çarpmışım ki hala sızlıyor ve acısını hissediyorum. Bazı parmaklarımın içi hava dolmuş. Doktora gitmeyi tabii akıl edemedim. O yüzden de işte falan filan. Yani benim bir kusurum yok abi. Benim elimin var. Elsi. Yavaş yavaş yükseliyorum. Böyle devam edelim. Nasıl da koyduk ama. Nasıl koyduk ama. Adam artık rahatlamış. Bıçağı şöyle şöyle yapıyor. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Yani bana karşıma çıkanlar böyle oluyor. Hmm. Bir yandan da akıl oyunu çözüyorum. Ben nasıl bir proyum ya. Niye ben bir şey yapamıyorum? Niye oyuna bir şey yapamıyoruz? Ben bunu niye getiremiyorum? Oyun bozuk. Oğlum ben niye iki oynuyorum? Nasıl video çekeceğim ben? Hmm, iyi soru. Saklambaçı hiç sevmiyorum oğlum. Bir... Hocam bir ve bir yapmışım da ben giremiyorum. Yiyor da hadi. <laughs> N S V S N S bulursam şimdi ben bunları dövsem mi ne yapsam ya? N S V S N S bulsam hileyle troll yapacağım da. Abi ben anlamadım. Neden? Adam beni attı abi. İt. Ne atıyorsun lan? İte bak. bir ve bir de dememiş. Ne anlatıyorsun be abi? Tamam lan bir ya.
Ben adam gibi adamım. Gelirim tabi. İşte benim oğlum. Oluşuma bak benim be. Oğluşuma bak. Haydi be. Şimdi saklanan tarafa gel. Mal. Ne yapıyorsun ya? Mal mısın oğlum? Bu ne biçim oynayış? Mal. Oynayacağım oyunlar. Catlak bak. Catlatacağım he. Kardeşim neyine geldiniz siz bu oyunun? Vuramıyor ki. Şimdi e, cakallik deneyeceğiz. Cakallik. Ne oldu acaba? Abim adam yok. Arkalandık ya. Yine arkalayan arkalayan kardeş. O kadar iyiyiz ki bizimkiler. Artık adam yok adam. Öldüremiyorum. Catlak çok iyi oynuyor. Neyine sıkıyorsun be abim? Ya bana salsaydın. Bende silah yok. Ya abim mal sen. Haksızlık var. Ya ben zaten bir şeydim. Bana hangi Ya seviye mi çaldın? Bari adam gibi adam alaydınız da. Adam iyi abim. Haydi lan.
Arkalarım demiştim. Yalan yok. Kardeşim adam da yok. Burada var bir tane de. Ne istiyorsunuz kardeşim siz? Adamda avuk var. Oh, ne güzel ne güzel. Yallah. İşte benim malım. Vallahi bir mermini yedim. Oley. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atıp yorumu yapıp ailenizi yakın arkadaşlarınızı bana abone etmeniz yeterli. Bu video için ve izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bay bay. Sağlıcakla kalın.